Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben abraxus Değişik Oyunlar serisinde bugün simülatör oyunuyla karşınızdayım. Hemen oyunumuza geçelim. Selam. Ben geliyorum aşağı, gerizekalı çekil. Allah belanı. Lan sana çekil dedim, önümüzden çekil. Lan bisikletinden in gerizekalı. Allah, karşıya da güzel geçtik. Evlat. Ben baban kral oldu. Ben kralım. Allah belanı, burada yavaşla. Huu. Tahtalar buraya gelin. Lan gerizekalı sabit dur yerinde. Bizi düşüreceksin. Allah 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 Allah, yetişelim. Allah belanı, yetişemedik. Lan gerizekalı çocuk. Hemen tekrardan. Lan şerefsiz, önümüzden çekil. Aferin gerizekalı, sana çekil diyorum. Allah tır vuracak. Ah, sıyırdı. Oh yeah. Kasanın arkasından çok iyi. Aslında siper alabilirdik. Selam. Lan intihar edeceksin yoldan gerizekalı. Seni ezdim. Allah belanı. Vücudum koptu. Böyle devam edemiyor muyum? Edemiyorum. Selam. Çekil önümden gerizekalı. Lan kendini yere atıyor. Lan sen futbolcu musun? Allah belanı. Neyse böyle de devam edebiliriz aslında. Allah belanı. Allah üzerinden tır geçti. Salam olduk, sosis olduk. Selam. Adam çekil oradan. Lan yanlış yere gidiyorsun gerizekalı. Yola doğru koşturuyorsun. Artık şuradan geçebileyim lütfen. Allah belanı. Çok kötü oldu. Tamam, bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Selam. Önümüzden çekil. Geldim geldim geldim, geçtim karşıya. Allah belanı. Arabanın geleceğini tahmin etmemiştim. Lan intihar edecek bu adam. Gerizekalı, seni şöyle alayım kucağıma. Gel kucağıma. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Allah belanı. Allah. Neyse çocuksuz da devam edebilirim ben. Çocuk, Allah belanı. Çok kötü oldu, tamam, sakin sakin. Selam adam. Sana ne zaman çarpsam işlerim ters gidiyor. Bu sefer bu işi doğru düzgün yapmam lazım. Tamam sakin. Hafif bir vuruk, bir şey olmaz. Bu da hafif bir vuruk. <laughs> Allah belanı. Tırın önünde kötü oldu. Selam. Seni de alabilir miyiz? Gel, boş yer var, önümüze gelebilirsin. Hadi geçelim artık. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Hafif bir vuruk. Geçtik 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 geçtik. Oh yeah. Geçtik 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 geçtik, çok iyi. Lan bisiklet yamulmuş sanki. Yanlış gidiyor bu bisiklet. Lan Allah. Tahtayı kaçırdık. Ah, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tahta gel artık. Ağzına sıçayım. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Buna da geçelim. Huu, geçtik. Sakin ol sakin ol sakin ol. Lan bu tahta gidiyormuş. Çabuk buradan bir tahta gelmesi lazım. Allah belanı, gidiyor. Lan biraz önce çıksaydın ya gerizekalı. Biraz daha erken çıkabilirdin. Selam adam, intihar etme. Seni de aldık önümüze. Oo, mükemmel bir pozisyonda yakaladım. Alex. Alex. Sakin ol. Allah belanı. Lan bizi yavaşlattın gerizekalı adam. Niye önümüze bindin? Çekil yoldan. Çekil yoldan. Geçiyorum. Karşıya geçtik. Allah belanı, arabayı görmedim. Tırdan dolayı görmedim. Tamam. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer çok temkinli olacağız. Çekil oradan gerizekalı. Tamam, şu tırlar, büyük tırlar geçsin. Sen geç. Allah. Bisikleti vurduk. Allah belanı. Lan kırmızı araba, ne ara geldin sen? Bu sefer geçeceğim. Oh yeah.
Sakin. Yavaş geç. Geç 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 geç. Tır vuracak. Lan tır vuracak dedim ya. Tamam bir daha bir daha bir daha bir daha. Selam. Seni kucağımıza alabilir miyiz? Şöyle hemen geçelim. Yavaş. Allah belanı. Bu sefer geçeceğim. Sana, seni ne zaman almasam uğursuzluk geliyor, sen de geliyorsun bizimle. Şöyle hemen hızlı hızlı yan yan sağ sol. Ya geçemedim. Geçeceğim geçeceğim. Selam. Gelir misin? Gelmez misin? Kendini yere atıyor şerefsiz. Bir şey yapmadığım halde kendini yere atıyor. Lan çocuk sen de bana bir yön ver gerizekalı. Arkada oturmuşsun. Keyfin yerinde. Çok çok tırlar geliyor. Çok çok tırlar geliyor. Böyle geçer miyim? Bir denedim. Oo çok iyi. Çok iyi geçtim. Aa çok iyi. Burayı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Evet. Burada ne nane yiyeceğiz şimdi? Şimdi hemen buradan böyle karşıya geçeceğiz. Sana. Hemen buradan sana. Ah, olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Tamam bir daha bir daha bir daha bir daha. Selam. Seni de alabilir miyiz? Lan koşma gerizekalı. Yola doğru koşuyorsun. Tamam şu tırları atlattık gibi. Allah bela, Allah bela, bir şey olmaz bir şey olmaz. Bir şey olmaz, kalkabilirim. Bacağım kırılmış. Selam. Seni de alacağız. Allah oh yeah. Hep istemişimdir sen, senin gibi bir adamı. Bisikletimde. Çok iyi manevralar. Allah sana arabayı görmedim. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. iki yüz yetmiş metre geliyorum. Bekle beni, geliyorum. Çok iyi manevralar. Çok iyi. Tamam bir şey yok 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 bir şey yok. Allah. Takıldık çok kötü. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Huu! Gel. Kaç. Selam. Allah. Küçük arabalardan nefret eder oldum. Hepsi senin yüzünden. Gerizekalı adam. Koş ona. Sen ezil bari biz geçelim. Allah. Tamam çok iyi manevra. Oh, sıyırdı. Tamam. Bu sefer çok iyi geçmem lazım burayı. Çok iyi geçmem lazım. Sakin. Sakin. Evet. Gel. Bekliyorum. Bekliyorum gel. Tamam çok iyi. Buraya geçtik. Buradan hemen karşıya. Hayır beklemem lazımdı. Bekleyeceğim. Tamam ikinciden sonra bekleyeceğim. Okey. Selam. Seni alabilir miyim? Oh yeah. Hep senin gibi bir adam istemişimdir. Tamam sağ Allah. Ya hep bu gri arabaya vuruyorum ben ya. Hep bu şerefsiz yüzünden. Şerefsiz. Çekil şuradan. Tamam. Geçtim. Lan gene gri araba. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Selam. Evet, iyi bu sefer çabuk çekildin. İyi oldu. Şöyle manevra yaparak geçme şansımız yok mudur? Allah. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam bu sefer ikinciyi bekliyoruz. Evet. Birinci gel. Öyle bineceğim.
Gel artık. Tamam, sen geldin. Evet. İkinciye geçiyorum. Üçüncüyü bekliyorum. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Dördüncüyü bekliyorum. Dördüncü gel artık. Dördüncüye geçtim. Çok iyi. Evet beş. Evet beş. Beş. Oh. Altı. Altı. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. La çabuk gel. Tamam. Şimdi buradan buraya geçiyoruz. Oh yeah. Oh yeah. Çok iyi. Lan bu toplar nasıl bir şey böyle? Tamam, ortada bunlar birleşiyor. Herhalde geçtik. Lan geçtik mi? Allah belası sıçtık. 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 Ya beni karşıdan başlatma ya. Ya buradan başlatma beni ya. Sıçayım böyle oyuna ya. Geliyorum. Allah belanı, gri araba. Oh, son anda hatırladım onu. Geçtik mi? Oh, geçtik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Evet. Geldim. Şimdi burada bekleyerek hepsi puzzle şeklinde. İlk puzzle'ımızı tamamlıyoruz. Çok iyi. İkinci puzzle'ımızı bekliyoruz. Tamamlıyoruz. Çok iyi. Acele etmiyoruz. Üçüncüye hemen biniyoruz. Dördüncüyü bekliyoruz. Hadi gel artık. Dördüncüye hemen biniyoruz. Çok iyi. Beşinciye de hemen biniyoruz. Çok iyi. Evet, sonuncuyu bekliyoruz. Sonuncu gel artık. Ha, tamam, geçtik. Şimdi bunlar buradan dönerken bunlar biraz hızlı dönüyor. Biz de bunların arkasından döneceğiz. Aynen şöyle yani. Yok, dönmeyeceğiz, vazgeçtim. Kaç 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 kaç. Kaç bir daha tekrardan. Şimdi mantığı anlayalım. İkisi aynı anda bu şekilde öyle geliyor. Yani biz bununla beraber buradan hareket etmeliyiz. Doğru mu anladım? Doğru anladım. Geçtik mi? Bence sıçtık. Bence sıçtık. Allah belanı, geçmişiz. Huh! Çok korktum. Ben buradan nasıl karşıya geçeceğiz? Salak çocuk. Biraz bana taktik ver. Allah şu Allah belanı tırmış. Oh, oh. Şuradan hemen köşeden sıyrılalım. Çok iyi, tamam. Geç, geçtik geçtik. Allah belanı. Lan salak çocuk ayağa kalk. Lan çocuk ayağa kalk. Lan bana niye sarılıyorsun geri zekalı? Lan senin amına korum. Tamam, buradan geçeceğiz. Bu sefer geçeceğiz. Allah belanı tır, tırmış bu. Oo, bisiklet şaha kalktı. Huu, bisiklet şaha kalktı. Evet, geçiyoruz. İlkini geçtim. İkinciyi geçtim. Oh. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya bu suntalardan geçmek istemiyorum artık ya. Sıkıldım bunlardan. Hemen şöyle hızlı hızlı karşıya geçebilir miyim? Evet, ikinciyi geçtim. Çok iyi. Lan sıçtık, yanlış yere geçtik. Neyse, üçüncü bizi böyle götürsün. Dört gel artık. Tamam, buraya da geçtik. Şimdi buradan da karşıya geçtik. Buradan da buraya geçebilir miyim? Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Tamam, son kez deniyorum artık. Neyse, Allah'tan bizi buradan başlattı. Güzel güzel. Allah belanı. Yavaş. Sakin. Çok iyi. Evet, gel ikinci artık gel. Lan gel, sona yaklaşıyorum artık. Allah belanı. Lan salak çocuk, arkamda rahat dur. Evet, buraya geçtik. Hayır hayır hayır. Hayır, geçmek istemiyordum. Geçmek istemiyordum.
Tamam, sakin. Bu sefer relax olacağız. Relax. Relax. Ne kadar zor oyun yapmışsınız. Evet. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Hemen geçtim. Çok güzel. Tamam, bekliyorum. Allah belanı, bisiklet kayıyor. Çok iyi geçtim. Evet, dördüncüyü bekliyorum. Gel artık. Hemen sen de buraya geç. Oh, çok iyi. Buradan da karşıya geçebilir miyim? Evet, geçebilirim. Çok iyi. Buradan geçebilir miyim? Hayır, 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 hayır. Ağzına sıçayım, hayır. Tamam, bu sefer gerçekten son deniyorum artık. Yeter. Yeter artık, son deniyorum. Çok fazla açıldık. Geldim. Okey. Hadi gel artık, ağzına sıçayım, gel. Burada burada düşeceğim. Tamam, çok iyi. Evet, üçe doğru adımımızı attık. Evet, dört gel artık. Tamam. Sana doğru da geldik. Okey. Sana doğru da geçtim. Sana doğru da geçtim. Buradan da geçtim. Çok iyi. Tamam. Huu, başarıya ulaştık mı? Lan gerizekalı kim zıplıyor orada? Lan sen senin eşin değil mi bu salak? Sen, Allah sen bizim salak adam mısın? Seni ağzına sıçarım, buraya gel. Seni ezerim oğlum, senin ağzına sıçarım. Lan bana bayılmış numarası yapma. Ayağa kalk. Şerefsiz, ayağa kalk. Huu, winner, mükemmel. Ben kazandım. Huu. Evet arkadaşlar, zor bela bölümler sonucu bir bölümün daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.